Arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ölü yaprak frikik nasıl çekilir onu gösteriyorum. Önce ölü yaprak becerisine sahip bir oyuncuyu alıyoruz. Sonra ekranı ya hafifçe sola kaydırıyoruz. Parmağımızı yavaş yavaş yukarı kaydırıyoruz. Tabii çok yerden attım. Çok yerden atıyorum şu an. Biraz yukarı kaydırın. Çok dönüyor. Çok kötü attım bu sefer. Kaydıramadım yukarı. Böyle ölü yaprak frikik atabiliyoruz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.